Zamanda gördük ki Fenerbahçe formasını dahi sponsor olamıyordu. Bugün geldiğimiz noktada mesela Türk Hava Yolları'nın sponsorluk teklifini reddetti Fenerbahçe. O kadar ki yer yok yani. Türk Hava Yolları 2 yıldır sponsor olmaya çalışıyor Fenerbahçe'ye. Fenerbahçe reddediyor. Yer yok çünkü. Ama 6 sene önce Fenerbahçe'nin forma sponsoru yoktu ya. Sponsorsuz çıkıyordu Fenerbahçe maçlara. Mehmet Ali Aydınlar'dan Aziz Yıldırım rica etti ya. Finansal fair play'den ceza almamak için. Yani sanırım seçimden 4 ay önce sponsorluk anlaşması imzaladı. Mehmet Ali Aydınlar'la Aziz Yıldırım bir araya geldi Fenerbahçe Koleji'nde. Yeri de söylüyorum bak, Kayış Dağı'nda. Kolejin müdüriyet binasında Mehmet Ali Aydınlar'la gizlice bir araya geldi Aziz Yıldırım. Kavgalı oldu, küs oldu. Mehmet Ali Aydınlar'la sponsorluk sözleşmesi imzaladı ki Fenerbahçe Avrupa'dan ceza almasın. Allah var, Mehmet Ali Aydınlar da fedakarlık yaptı, verdi sponsorluğu. Bunları unutuyor Fenerbahçeliler ya. Bugün Fenerbahçe sponsorlukları reddedecek noktaya geldi.